Ee, şimdi bir haberlerimize başlayalım. İlk önce haberlerden bahsedeceğiz, sonra konuşacağım şeyler var. Bir, e, Twitch. Ee, Twitch ile alakalı şu var. Twitch kurallarını değiştirdi. Partner programlarının program kurallarını değiştirdi. Güzel bir değişiklik bu arada. Ee, şöyle yaptı. Artık e, Twitch'te ekskluzif olarak yayıncı olmak zorunda değilsin partnersen. Tabii ki anlaşmana bağlı, hani böyle hani sözleşmeli anlaşma izleyeceksen tabii ki onlar farklı ama e, normal partnerler istediği her yerde yayın açabiliyor. Fakat fakat kısmı geliyor. E, fakat kısmı şu. Simultane olarak TikTok veya Instagram Live'da açabiliyorsun. Hani aynı zamanda mesela ben Twitch'te yayın açıyorum. Simultane olarak başka bir yerde açmak istiyorsam bunu TikTok veya Instagram Live'da yapabiliyorum sadece. Yani simultane olayı sadece Twitch'le birebir kapışmayan yerde yapabiliyorsun. Ama simultane olmayarak şekilde mesela Twitch'te iki saat oyun, oyun yayını yaptın. Sonra iki saat I R L yayını YouTube'da yapabiliyorsun. Yani böyle bir olay var. Ee, yani o kısmı yani şey yapmıyor sana onu, yani evet o da var. Yani YouTube'dan veya Facebook'ta da yayın açabiliyorsun ama aynı anda veremiyorsun sadece. E, aynı anda yapma ama ne bok yaparsan yap diyor sadece. Ee, TikTok'la ve Instagram Live'da ama aynı anda yapabilirsin. Hatta onda da harbiden şöyle diyor. Yazıda bayağı bildiğin hani şunu diyor. Hani zaten orada yani mantık tam öyle demiyor da yani mantık o. Zaten anasını satayım TikTok'ta iki saniyede milletin bütün dikkat oranı yüzde beş saniye, beş saniye. Seni birisi on dakika izliyorsa sen zaten olmuşsundur. Hani yani cidden birisini beş dakika bir şey izletebiliyorsan TikTok'ta canlı yayında hani zaten hani yapmışsın sen zaten, sal. <laughs> Kafam çok karışık, ben miksere basacağım. Ben, yani güzel bir değişiklik, hoş bir değişiklik. Ee, ama şöyle de bir şey, Twitch artık yani en yukarıda olduğunu çok iyi biliyor ve çok rahat o konuda. Onu da görmüş olduk. Çünkü bu bayağı bildiğin istersen YouTube'da aç ustam, bak ebesinin amını gör deme şeyi bu bu arada. Senden korkmuyorum olayı bu. Yani bayağı bildiğin hani bu açıklama korkmuyorum ustam hareketi. Ve bu arada harbiden haklılar. YouTube çünkü kendini sikiyor abi. Sen YouTube'da yayın açarsan senin bütün kanalın algoritması sikiliyor abi. Ee, daha önce de söylemiştim bunu. İki sene önce de söylemiştim. Hani yayın kalitesini falan geçtim. YouTube'da ana kanalında yayın açamazsın. Çünkü açtığın zaman insanlar paso girip çıktığı için YouTube seni algoritmanı düşürüyor. Yani direkt şey yapıyor. Hani senin videoların izlenmiyormuş gibi gözüküyor, gösteriyor ve yeni video çıkardığında, canlı yayın değil, video çıkardığında seni göstermemeye başlıyor.
Aa, YouTube'dan canlı yayın diye bir şey yok. O yüzden olamıyor. Vay, ayrı yani YouTube'un kendi parası vermiyorsa çok mantıklı değil o. O, o, o yüzden hani o şey çok kötü. Ee, evet, bir birçok bir birçok kanal da ayrı kanal açıyor sırf canlı yayın için de. Ee, o, o yüzden hani Twitch'in e, bayağı bildiğin bu açıklama bayağı bildiğin şey elinde sonunda hani açıklama kısaca. Ustam istediğinizi yapın. İstediğinizi yapın abi. Hani istediğinizi yapın. Ee, çünkü elinde sonunda yine bize geleceksiniz açıklaması bu. Ama en azından yani şöyle de bir şey var. Özellikle orta ve küçük yayıncılar için bu çok güzel bir şey. Çünkü orta ve küçük yayıncılar olabildiğince fazla kişiye ulaşması lazım ve simültane otuz tane yerde aç, açması adama yarayabilir. Yani adama yarayabilir. O yüzden öyle bir artı var. Bir bu var Twitch'in bütün olayı. İki, ee, bu enteresan no, Blizzard'ın ee, bu, bu tamamen bir, bayağı Blizzard'ın ne kadar kötü bir durumda olduğunu gösteriyor bu arada. Ee, bugünden itibaren beş Eylül'e kadar Shadowlands WoW'un en son expansion'ını ve elli level karakter boost'unu bedavaya Battle nokta net desktop app'inden alabiliyorsunuz. Adamlar Shadowlands yani bayağı bildiğin şu andaki güncel expansion'ı bedava veriyor. Ve güncel expansion'ı aldığınızda geçmiş bütün expansion'ları da alıyorsunuz. Sadece bayağı bildiğiniz tek yapmanız gereken bir aylık üyelik almak. Hani kısaca şu anda oyun bedava. Bedavadan kastım hani şey, oyunu satın almanıza gerek yok. Aylık üyelik almanız lazım. Eskiden bir D L C almak zorunda yoksa vermiyor. Öyle mi? Emin misin? Siteye bakamıyorum ki anasını satayım. WoW Türkiye'de banlı çünkü. Bu adam, bu adamlar da çok haklı. Bu, bu adamlar tam bir yavşak <laughs> ama <laughs> abi herifler bayağı bildiğin ne yaptılar biliyor musun? Türkiye'den veya o bölgelerden, hani belli bölgelerden çok fazla DDoS geliyor. Buradan giren, bu sitelere giren kişi sayısı da zaten beş. Düzgün bir DDoS sistemi yazacağımıza bütün Türkiye'den gelen I P'leri banlayalım dediler. Banladılar. Tertemiz. Tertemiz yani. Almaya değer mi oynamıyorum. Ee, yani yani. Ya elinde sonunda hiç M M O oynamadıysanız, hiç WoW oynamadıysanız ilk defa, ilk defa WoW oynamanız her zaman keyifli abi. Çünkü yani bir M M O'da verilebilecek en çok içeriği hala WoW veriyor yani. on beş on sekiz senelik geçmiş var abi. on sekiz senelik içerik var. Ee, elinde de öyle bir olay da var şimdi maşallah yani. Ama yine de yani.
Ee, onun dışında başka ne var? Başka ne var? Ubisoft Plus diyorlar. Bunu bunun bunun hakkında sadece yazıyı okuyacağım size. Bir fikrim yok çünkü bu konu hakkında. Ee, Ubisoft Plus ve Game Pass arasında bir şeyler olacak diyorlar. Bir şeyler çıktı diyorlar. Ee, kodlarda gözüktü diyorlar. Ama e, yani gizli bir Ubisoft logosu varmış ee, şeyde. Xbox Store coding'inde. Ee, ama yani bu şey olmay Game Pass'le alakalı olmayabilir. Dümdüz Xbox platformuna Ubisoft Plus gelebilir. Çünkü Ubisoft Plus şeyi içerikleri sadece P C'de var. O yüzden hani Xbox'a Ubisoft Plus gelebilir. Game Pass'e gelmeyebilir. Ee, o yüzden umudunuzu çok da arttırmayın açıkçası. Copium'u çok fazla sert çekmeyin. Böyle bir olay var. Media, iki tane Media Molecule haberi var. Media Molecule biliyorsunuz şeyleri yapan, Um, en son Dreams oyununu yapan ve e, Sackboy, e, Little Big Planet'ları yapan. Bir Little Big Planet'ın Sackboy'ların mobil oyunu çıkıyor. E, mobil oyun Sur- Subway Surfers'ın çakması. Ama güzel gözüküyor. E, hatta şu anda Google Play Store'dan bakabiliyorsunuz. Sackboy bilmem ne bilmem ne ismi galiba. E, çıkmış hatta oyun bazı bölgelerde soft launch yapmış. Üzerine e, Media Molecule e, yeni bir oyun yapıyormuş ve bu oyun için e, yeni çalışanlar arıyormuş. Yeni kişiler şey yapıyormuş. Aa, ve live servis oyunu olacakmış ki zaten elinde sonunda yani elinde sonunda Little Big Planet iki, üç, Dreams, bunlar da live servise çok yakın oyunlar ve hani çok mantıklı live service oyunu yapması. Ee, ki Sony'nin son aldığı Destiny'dir, Jart'tır, Curt'tur. Zaten Sony'nin e, patronu da şey demişti. Live servise kayacağız artık. Artık live service oyunları yapmak istiyoruz. Ee, Game as a Service oyunları e, yapmak istiyoruz demişti. Biraz daha Sony'nin portföyü live servise kaymaya başlayacak ilerleyen zamanlarda. Single player'ın yanına. Tabii ki de.